Steel TP diyor. Bakalım ne yapacak? Aa, dünkü gösterdiğim Shadow gibi mi yoksa? Oho, oho, ne yaptın? <laughs> Çok iyi. Şimdi buradan bıçaklan mı? Aa dostum, iyi misin? Vurmak. <laughs> Ne kadar çok darbe aldım be. Kafamdaki bıçağı nasıl çıkartacağız? Böyle. Ah. Selamlar dostlarım, bugün size yeni gelen birçok karakteri göstereceğim ve bunları çok seveceğiz. İlk başta karşımızda bekleyen bir skibi var. Buraya geldi üstüm. Orada ne yapıyorsun? Senin yerin bizim yerimiz. Hadi gel bakalım dostum. İşte bu kadar. Ama ilk başta seni Türkçe yapmalıyız. Çünkü böyle İngilizce halinde olmuyorsun dostum. Hadi gel şimdi hop buradan Turkish Shop böyle. İşte bu kadar. Şimdi burada dostlarım farklı farklı özellikleri var. Güçlüye bastığımızda ne yapacaksın dostum? Yap bakalım. <laughs> Güzeldi. Güzel bir yumruk atsın. Tekmede ne yapacaksın? Sökmede de güzelsin. Yakalada ne yapıyorsun bakalım? Hop. Aa, böyle mi yakalıyorsun? Bir tane kameraman geldiği zaman böyle yakalayıp ondan sonra uçuyor musun yoksa? <laughs> Tabii ki de uçmuyorsun dostum. Bence ilk başta yakalayıp başka şeyler yapıyorsundur. Bakalım ne yapacaksın? Yakaladın diyelim. Bence bıçağı. Oo işte bunu yapıyor olabilirsin. Kesinlikle bu bayağı güzeldi. Burada savaş ya da o tarz bir şey var. Tam bilmiyorum nasıl yakınıyor. Bakalım ne yapıyorsun? Burada küçücük bir hareketi var dostlarım. Bunu bilenler yazsınlar. Ben açıkçası anlamadım bunu. Peki uç dediğimizde rahatça uç bakayım nasıl uçacaksın? <laughs> Baksanıza her tarafa çok hızlı şekilde uçabiliyor. Baya güzel bir karakter. Ama çok fazla özelliği şu an yok maalesef. Hadi aşağı in bakayım dostum. Uslu bir çocuk ol ve aşağı doğru in. İn bakayım hop. İşte bu kadar. Şimdi yeni karakterimize giderken acaba hangisini göstersem size? Speakerman dostumuz değil de buradaki TV Man dostumuzu gösterelim. Hop gel bakalım buraya dostum. <laughs> Çok güzele benziyor. Şimdi Steel TP diyor. Bakalım ne yapacak? Aa, dünkü gösterdiğim Shadow gibi mi yoksa? Har öyle değilmiş aslında. Biraz daha farklı bir özelliği varmış. Sen de dostum diğer haritalarda baksak daha iyi olur. Koş bakayım yükseltme değil. Aa, ışından. Işından ne yapıyorsun? Büyük şehir işte bu. Şundan bakayım oraya. Oho, birden gidiyorsun. Hadi dostum hızlı şundan yarım saat geçti dostum. Hop aşağı doğru atla. <laughs> Baya güzelsin. Şimdi screen dediğimizde ne yapacaksın? Ekranın birden açılıyor. Baya korkunçsun dostum. Sakin ol dostum. Güçlü. Böyle vuruyorsun ve ekran hala açık. Tekme. Hop böyle. Double punch. Çok iyi. Helal sana. Screen'e baktık. Pull out speakers. Oha. <laughs> Çok iyisin dostum. Baya güzelsin. Şimdi Shockwave. O hepsini birden açıyor musun? Dostum helal sana. Bir daha açsana be, çok güzeldi bu. Shockwave. Mükemmel. Fall back now. Şimdi geri çekilin diyor. Aç bakayım. Oho. Güzeldi. Arkadan yazısı falan da çıktı. Sizi sevmiyorum.
Helal sana, güzel. Yaralı mı? Ah be dostum, yaralanacak mısın yoksa? Yap bakayım bir, ne yapıyorsun? Ah zavallı. Tamam dostum, kendine gel. Şu an iyisin. Burada bir şey daha var. <laughs> Burası. Şu an kendine gelemedi dostlarım. Böyle kaldı. Speakerları yani hoparlörü falan yanıyor sürekli. Ekranında kocaman bir bıçak da var dostumuzun. Neyse dostum, hala güçlüsün ve hala ayaktasın. Helal sana. Bayağı güçlü duruyorsun. Şimdi şundan bakayım, base'e gidebilir misin? Gidemezsin. Westland'e gidebilir misin? Tabii ki de gidebilirsin. Hadi bir daha şundan. Işınlanman çok güzel ya. Bayağı sevdim bunu. <laughs> Aşağı doğru düşerken de böyle yapıyor. Helal sana, güzeldi güzeldi. Ama iyileştiremiyorum seni, üzgünüm. O yüzden şimdi başka karakterlere bakalım. Dostlarım bu arada ben yeni karakterler seçerken siz de bu videoya bolca like atın ki kabilemizi büyütebilelim. Bakalım Speakerman dostumuza neler gelmiş. Güçlü dediğimizde hop böyle bir yumruk atıyor. Çekmede <laughs> oho, bu da güzel. Kontrol. Aa dostum, ne oldu sana? Hadi dostum kendine gel. Infected mi oldun yoksa? Dans et. Gibi top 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 yası yası diye dans ediyor ama şarkısı söylemiyor. Müziği çal dediğimizde <laughs> ah işte bu. Tam şu an oldu işte. Kalıp. Ne yapıyorsun dostum? Aa yerdesin. Bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika dostum. Kurtar. Kendine gel. Dezenfekte et. Ah be işte bu. Müziği durduralım. Hepsi çok karıştı şu an. Zıpla. Oha zıplama diyor, böyle bir şeyler yapıyor. Çok iyi. Bükül. Ah dostum bilmiyorum demek istiyor sanırım. Bıçak. Oho, oku ne? Aa dostum kitap mı okuyorsun? Çalışkan speaker. Kitapta ne yazıyor acaba? Skibiler nasıl yok edilir? Skibileri nasıl dövebilirim? Skibiler manyak mı? Bu tarz şeyler. Şimdi buradan bakalım. Başka ne özelliğim var? Dostum sanırım daha fazla özelliğin yok. Söz patlaması. Oho bu güzeldi. Ya keşke koşabilsem var ya, bayağı güzel olurdu. Kalıp. Aa dostum. Kitabı da havada tutuyor. Helal sana. Kalk bakayım. <laughs> İşte bu. Tamam. Şimdi diğer dostlarımıza gidip bakalım. Karşımızda bizi bekleyen bir dostumuz daha var. Ve o dostumuz da tam olarak burada. Buraya gel kameraman dostum. Hop işte geldin. Bakalım sende ne kadar özellikler var. Hadi bize bütün özelliklerini göster. Tekme. Hop. Zıplama. Tamam. Hands up. Ah ne oldu? Nereye bakıyorsun dostum? Eline falan bakıyor. Yük patlatıcısı. Bunda. <laughs> Oo, makine çıkardı buradan. O bir şey olmaz ama. Unload Blaster. Bize. Ne yapıyorsun bununla dostum? Uç boy. Oha işte. İşte bu. Beklediğim özellik buydu. Arkadan böyle alevler falan çıkıyor. Baya baya güzel. Baksanıza her tarafa gidebiliyoruz bununla beraber. Farklı haritalara bile gidebiliriz. Her tarafı görebiliyoruz. Etrafta kaç tane skibi varsa hepsini görebiliriz. Aşağı doğru in bak. Kamera lebe git. Hep şuradan geldik bile. Hala havadayım bu arada. Aşağıda inmedim. Aşağı in bakayım şimdi. Laser laser. Oho. Etrafı yakıyorsun. Uçarken yapsana bunu. Dostum baya güzel. Biraz daha şöyle etrafı. Oh pis pis pis. Ne kadar skibi varsa hepsi şu an yok olacak. Şu an gerçi etrafta yok. Hepsini temizlemişiz zaten. Aşağı in bakayım. Tamamdır. Şimdi buradan Deploy Shields. Çıkar bakayım ona. Oho. Oho ne yaptın? <laughs> Çok iyi. Bunu buraya mı bıraktın?
Dostum helal sana. Alamıyor muyum geri? Geri istiyorum bunu. Bana geri ver kalkanımı. Veremiyoruz dostlarım. Maalesef geri alamadık. Buradan peki lazeri yapsak işliyor mu? İşliyor. Bizim kalkanımız olduğu için hiçbir sıkıntı olmadan oradan da geçebiliyor. O birden kayboldu kalkan. Sanırım yok olmuş olabilir. Şimdi dostlarım günün son karakterine bakma zamanımız geldi. Peki bu karakter hangisi? İşte tam olarak karşımızda bizi bekliyor. Gel buraya dostum. Sana kavuşmak üzereyiz. Çok az kaldı. Baya güzel duruyorsun bu arada var ya. Gel. Hadi gel. <laughs> Oho, çok da özelliği varmış. Baksanıza çok asabi ve gergin duruyor. Gergin skibi tuvalet. Saldırı. Hop kafa uç. Uçunca. Dostum uçamıyorsun ki. Dostum şu an uçamıyorsun. Çizgi. Ne yaptın dostum? Hiçbir şey yapmadın. Sadece bir ses çıkardın. Sola vur. <laughs> Peki sağa ateş et. Tamam burada da çok güzel. Bir daha sağ. İşte bu. İkisi birden. <laughs> Şöyle yukarıdan bakalım. Baya güzel. Ta nereye kadar gidiyor var ya. Şimdi buradan bıçaklanma. Aa dostum iyi misin? Vurmak. <laughs> Ne kadar çok darbe aldım be. Kalkanını yok et. Kaybet diyor. Bakalım işte gitti. Gel dostum gibi. Ölme zamanı. Hayır dostum seni öldürmek istemiyorum. Kendine gel lütfen ölme. Biraz sana bakmak istiyorum. Hemen yok olursan daha seni göremeyiz. Kafandaki bıçağını çıkartacağız. Böyle. Ah. Olmuyor mu? Şaşkınlık deyince de böyle oldu dostlarım. Sen etme dediğimiz zaman hala aynı. Şaşkınlık hala aynı. Çizgi. Uç. Dostum hiçbirini yapamıyorsun. Sadece zıplayabiliyorsun o kadar. Maalesef başka özelliğin yok. Time to die. Ölme zamanı. Dostum çattırı. Ah ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Öleceksin sanmıştım. Ama bir şey olmadı. Vurmaya basınca sanki farklı bir şeyler olacakmış gibi düşünüyorum ama hep aynı şeyler oluyor. Eğer bu videoya bolca like atarsanız çok sevinirim ve abone olmayı da unutmayın. Sizi bayağı seviyorum. Sizin için Skibidi Toilet videoları çekmek için yeni bir kanal açtım. Çünkü diğer kanalda çekemiyorduk. Neyse o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.